Hey! Değerli kardeşim Cangül, doğum gününü kutluyor, selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.
I am Jose Mourinho. I've coached the best clubs in the world. I've won the Italian, Portuguese, English and Spanish championships and the UEFA Champions League twice.
Arkadaşım, dostum, senin için yazıldı bu sözler. İyi ki doğdun Cangül, umarım bu yıl senin için güzellik dolu geçer. Başarılar seninle olsun, her adımın mutlulukla dolsun. Hayallerin gerçek olsun, yüzün hep gülsün, hiç solmasın. Cangül, senin için dökülen bu dizeler, doğum günün kutlu olsun. Şimdi hep birlikte eğlenelim, coşalım. Hayatın sana gülümsesin, mutluluk seni her an yakalasın. Arkadaşlık bağımız daim olsun, hiç kopmasın.
Alo,
Alo. Nasılsınız?
kiminle görüşüyorum?
Ben... Adımız neydi? Benimle görüşüyorsun.
Hayırlı yıllar, iyi yıllar dilerim.
Nasılsınız?
İyiyim, Allah şükürler olsun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim çok şükür, teşekkür ederim.
Bu bayan ismi, bayan sesine benzemiş doğru şene. Nasıl bir bayan sesi bu?
Efendim?
Ben, bu hiç bir bayan sesine benzemiyor doğru şene. Nasıl bir bayan sesi böyle?
Biraz hastayım da kusura bakmayın.
Bayan sesi nazik, benim bildiğim bayan sesi nazik, kibar olur yani.
Biraz hastayım.
Böyle güzel konuş, konuşan olur. Sizin sesiniz hiç.
Biraz hastayım. Biraz hastayım diyorum, özür dilerim.
Hadi be, estağfurullah ya.
<coughs> Biraz hastayım da.
Bak kalabalık yani. Siz benim dalga geçiyorsunuz. Ben anladım. Şimdi şimdi söyleyeceğim işte. Şimdi Pez çocuğu.
Michael Scofield.